Polis memurunun ailesine acı haberi kameralar önünde veren Hassa Kaymakamına sert bir tepki de M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den geldi. Sosyal paylaşım platformu Twitter adresinden yaptığı açıklamada Temmuz ayından itibaren tırmanan terör saldırılarının acı bilançosuna Birinci İnönü Savaşı'nda verdiğimiz kayıplardan fazlasını iki aylık sürede teröre kurban verdik. Dile kolay tam yüz otuz iki şehidin ateşi yüreklere düştü ifadeleriyle dikkat çeken Bahçeli, tüm şehitler için başsağlığı mesajını yineledikten sonra sözü tepki çeken olaya getirdi.
Hassa Kaymakamı kameralar eşliğinde şehidimizin evine gidiyor ve sanki şov yaparcasına, sanki film çekercesine şehit haberi yetiştiriyor. Anne Feride Tuval'in evladının şehit haberini alır almaz kederle nasıl kıvrandığını, Mehmet'im deyişini vicdanlı hiç kimse görmezden gelemez. Bari şehitlerimizin aziz hatıralarıyla oynanmasın. Geride bıraktıkları muhterem emanetleri siyasal ve istismarcı emellere alet edilmesin. Bu densiz kaymakamın, bu iflas etmiş şahsiyetin şehitliği magazinleştirmesi, utanılması ve mutlaka cezalandırılması gereken bir alçalma.